Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Kolay mı kolay, herkesin örebileceği, örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla örebilir. Modelimizin yapımına geçelim. Modelimiz için ince iple, istediğiniz iple örebilirsiniz. üç milim tığım, zinciri başla, başlayarak modelimize geçelim. Dilerseniz modeli lastik üzerine de örebilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız örebileceğiniz hem güzel hem de kolay bir model. İpimi sabitledikten sonra sekiz ve katları istediğiniz sayıda zincir örerek modele başlayabilirsiniz. Hemen zincirlerimi örüp geliyorum. Zincire başlayacaksanız çok sıkı sıkı zincir örmeyin. Evet, zincirlerimizi örelim. Modelimin yapımına geçelim. iki ilmek aldık tığımıza, sayıyoruz. sekizinci zincire bir tane trabzan. iki iki alarak üçte çıkıyoruz trabzanlarımızı. iki, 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 üçte çıktık. Trabzanlarımızı hep bu şekilde öreceğiz. iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı trabzanın zincirine tekrar girdik. Bir tane trabzan. iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı zincire tekrar trabzan örüyoruz ve üçüncü trabzanımızı ördük. Tekrar iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı zincire dördüncü trabzanımızı örüyoruz. Dördüncü trabzanı ördükten sonra bakalım üç tane yuvamız var bakın. Tığa iki ilmek alıyoruz zincir örmeden. Sayıyoruz. sekiz tane zincir, sekizinci zincire giriş yapıyoruz. Ortada yedi tane zincir boş bıraktık. sekizinci zincire girdik. Bir tane trabzan.
iki tane zincir, iki ilmek aldık. Aynı zincire tekrar trabzan örüyoruz. Tekrar iki zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı trabzana, yani aynı zincire giriyoruz. Üçüncü trabzanımızı ördük. iki zincir, tığa iki ilmek aldık ve dördüncü trabzanımızı da aynı yere örüyoruz. Bu sıra hep böyle istediğiniz genişlikte örebilirsiniz. Tığa iki ilmek aldık. Zincir örme yok arada. Sayıyoruz. sekizinci zincire hemen bulup girdik. Ve aynı yine trabzan örüyoruz. iki iki alarak üçte çıkıyoruz. üçte çıktık. iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı zincire tekrar trabzan örüyoruz. dört tane trabzanımız olacak. üç tane de zincirli yuvamız oluşuyor. Evet, üçüncüyü ördük. iki zincir, tığa iki ilmek. Aynı zincire dördüncü trabzanımızı ördük. Ve üç tane modelimiz oluştu. Zincir örmeden iki ilmek aldık tığımıza. Zincirimizi sayıyoruz şimdi. yedi tane boş bırakıp sekizinci zincirimize girdik. Trabzanımızı ördük. iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı zincire tekrar trabzan. iki tane zincir, tığa iki ilmek doladık. Aynı zincire üçüncü trabzanımızı ördük. iki tane zincir, tığa iki ilmek doladık. Aynı zincire dördüncü trabzanımızı ördük. Şimdi hemen tığa ilmek aldım. Sayıyorum. Dördüncü zincire girdim. Bir tane trabzan. Kenar trabzanı. Ve modelimin birinci sırası bu kadar kolaydı. Şimdi hemen ikinci sıraya geçiyoruz. Bir tane zincirim vardı. Ördüğüm trabzanın tepesine bir tane sık iğne. Tığa iki ilmek doladım. Bakın burada üç tane yuvamız vardı. Birinciyi boş bırakıp ortadaki yuvaya girdim. İkinci yuvaya. dört tane trabzan örelim. Yine aynı trabzanlarımı iki ilmek alarak üçte çıkıyorum.
dört tane trabzan. Bir tane zincir, tığa iki ilmek dolayıp aynı yuvanın içine dört tane daha trabzan örelim. Her seferinde tığa iki ilmek alıyoruz. iki iki alarak trabzanlarımızı üçte çıkıyoruz. dört tane trabzan, bir zincir, dört trabzan aynı yuvaya ördük. Sağda ve solda yuvalar boş kaldı. Bakın bu yuvalar boş. Ortadakine trabzan ördük. Şimdi iki model arasında şurada bir boşluğumuz var. Oraya girdik, bir sık iğne. Sık iğneyi ördükten sonra tığ, tığa iki ilmek aldık. Bakın üç yuvamız var. Birinciyi boş bırakıp ikinciye girdik. dört tane trabzan. Her seferinde tığa iki ilmek doluyoruz ve trabzanlarımızı üçte çıkıyoruz. dört tane trabzanı ördükten sonra üç oldu. Bir tane daha örelim. dört. Bir tane zincir, tığa iki ilmek aldık ve dört tane daha trabzan örüyoruz aynı yuvanın içine. üç, dört. İki model arasında şurada geçiş yerimiz vardı, yuva. Oraya bir tane sık iğne ve tutturduk bakın. Hemen tığa iki ilmek aldık. Birinci yuvayı boş bırakıp ikinci yuvaya girdik. dört tane trabzan. iki, üç, dört. Bir tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı yuvanın içine dört tane trabzan. üç, dört. İki model arasındaki şuradaki yuvaya bir tane sık iğne. Bakın boşluğundan giriyoruz. Bir sık iğne. Zincir örmeden tığa iki ilmek aldık. İkinci yuvaya girdik, trabzan. dört tane trabzan.
üç, dört. Bir tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı yuvanın içine dört tane daha trabzan örüp sırayı tamamlıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay. İki sırada biten bir model. üç, dört, bakın. İki sırada modelimiz oldu. üç tane yuva hazırladık ilk sırada. Ortadakine trabzanlarımızı ördük. Kenar zinciri için şuraya girdik. Bir sık iğne. Devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de örmüştük. sekiz tane zincirimiz. Tığa iki ilmek aldık. Bir zincirli yuva hazırlamıştık. Trabzanların ortasında oraya bir tane trabzan. iki ilmek, tekrar bir trabzan. iki tane zincir, iki ilmek aldık, bir tane trabzan. İlk sıramızı tekrarlıyoruz. iki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, dört tane trabzanımızı ördük. Tığa iki ilmek aldık. Diğer modelin bir zincirli yuvaya girdik. Bir tane trabzan, iki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Aynı yuvanın içine bir trabzan, iki zincir, tığa iki ilmek aldık. Bir tane trabzan, iki zincir, tığa iki ilmek aldık. Bir trabzan ve dört tane trabzan oldu. üç tane yuva. Diğer modelin bir zincirli yuvasına girdik. Bir tane trabzan. Yuvadan yuvaya geçerken arada zincir örmüyoruz. İki zincirden sonra bir tane trabzan. İki zincir, bir tane trabzan, iki tane zincir, bir tane trabzan ve üç yuva, dört tane trabzanımız oluştu. Tığa iki ilmek alıp diğer modelin bir zincirli yuvaya girdik. Bir trabzan, iki zincir, tığa iki ilmek aldık. Bir tane trabzan, İki tane zincir, tığa iki ilmek aldık. Bir tane trabzan ve üçüncüyü ördük bakın. İki zincir, dördüncü trabzanı ördük. Ve ilk sırayı tekrarladık. İlmek alıyoruz. Sondaki sık iğnenin tepesine girdik. Bir tane trabzan. Bir zincirle döndük. Hemen o trabzanın tepesine bir sık iğne. Tığa iki ilmek aldık. üç tane yuvamız var. Ortadaki yuvaya girdik ve modelin ikinci sırasına başlıyoruz. Yine aynı trabzanlarımızı üçte çıkıyoruz. dört tane trabzan örelim. üç, dört. Bir tane zincir, aynı yuvanın içine dört tane daha trabzan örüyoruz. dört. İki model arasında şurada boşlukta yuvamız var bakın. Oraya bir sık iğne. Tığa iki ilmek aldık. Ortadaki yuvaya girip dört tane trabzan. Bir tane zincir, aynı yuvanın içine dört tane trabzan. İki model arasındaki yuvaya girdik. Bağlantı yerine bir sık iğne, ortadaki yuvaya girdik. dört tane trabzan. Bir tane zincir, aynı yuvanın içine dört tane trabzan.
Ve boşluğa iki model arasına bir sık iğne ve modeli görüyorsunuz. İlerledikçe kendini daha çok belli edecektir. Çok da kolay bir model. Herkesin örebileceği bir model oldu. Özellikle bu modelde sadece dikkat etmemiz gereken tığa iki ilmek dolayıp üçte çıkmak. İpinize göre de tığınızı ayarlarsanız dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Hem kolay hem de güzel bir model. Her ipte de farklı duracaktır. Aynı bu şekilde sadece iki sıradan oluşuyor modelimiz. Şimdi ben bu modeli biraz ilerletip modeli göstermek istiyorum. Şöyle kenar zincirine de sık iğne ile girip devam edeceğiz. Model artık hep baştan sona aynı. Evet, modelimi şöyle ben birkaç model daha ilerlettim. Bakın çok güzel, çok da kolay bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle hemen göstermek istedim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Tekrar teşekkürler.